Biliyorsunuz ki son zamanlarda Manisa'da kaldırım işgaliyle ilgili birkaç problem var. Bununla ilgili soru sormak istiyoruz. Motorlarla ilgili veyahut da işletmelerle ilgili problemleriniz var mı?
Tabii ki yani verilen süreden daha fazla yaptıkları zaman yürümekte zorlanıyor insanlar. Hele engeller, yaşlılar bizim gibi. Zorlanıyoruz yani. Motorlarda herkes haklı ama yapacak bir şeyimiz yok. Onlar da yayaları düşünsünler biraz.
Örnek veriyorum, bebek arabası olsa elinizde veyahut da pazar arabası olsa elinizde kaldırımlarda ilerleyebilir misiniz?
Mümkün değil çünkü iniş çıkışlara park ediliyor. Yer bulamıyoruz geçmeye.
Peki bulunduğumuz bölgede de aynı şekilde çok fazla işletme var. Çok fazla yeme ve içme alanına sahip yerler var. Buralarda yürümeniz, ilerlemeniz, mesela iki kişi yan yana ilerleyebiliyor musunuz?
Mümkün değil. Şimdi birazcık sakin ama tam öğlen saatleri mümkün değil.
Sizce ne yapılması lazım?
Vallahi yapılacak çok şey var, hiçbir şey yok. Neden? Yer ona müsait değil. Parka olsun, ne bileyim yaya kaldırım olsun müsait olmadığı için yapacak hiçbir şeyimiz yok diye düşünüyorum ben de. Herkes birbirine saygılı olarak yürüyecek.